Her taraf tuzak. Her taraf pusu dolu.
Kurt ne zaman pusudan korkmuş ki şimdi korkalım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Tanışıyor muyuz?
Tanışıyoruz. Az önce öldürtmek istediğiniz kişiyim.
Anlamadım.
Yalçın Bulut. Bir daha ayağıma dolanırsa detaylıca anlatırım. Rahatsız ettim. Anlaşılan etmeye de devam edeceğim.
Fuat Tataroğlu.
Polat Alemdar.
Bakayım senin burnuna. Ha bak seninki ne güzel. Natürel.
Seninki de güzel. Şimdilik. Müsaadenle. Hemen geliyorum.
İster misin şekerim? Hı? Aa, burnum! Burnum! Ah.
Pardon şekerim.
Burnumu kırdınız.
Korucun ne yaptırırsın Fuat? Bir şey olmaz.
Siz, siz ne yaptınız zannediyorsunuz? Bunun bedelini ödersiniz.
Bozuk paran var mı delikanlı?
Var efendim.
Sağ ol. Sen dışarıda bekle.
Peki efendim.
Dur ben bedelini ödeyeyim. Bak şekerim. Bir daha benim masamda birine dokunacağın zaman izin iste. Bu dokunacağın kadınsa aklından bile geçirme. Yoksa bedelini ödeyemezsin.
Ee, madem lafım değersiz, kurşun lafımdan daha değersiz.
Hayatta en sinirleneceğim şey övülerek zekamın hiçe sayılmasıdır.
E, inanamıyorum.
Ee, bu iş böyledir. Çok isteyen değil, bedelini ödeyen alır.